Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail. Yepyeni Minecraft videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar ben az önce bir dünya açtım. Yani ben bunu çok merak ettim. Gerçekten dünya açtım ve şu karşıdan arkadaşlar şu ileriden, ben nereye geldim? Suya atlayarak geldim ben arkadaşlar. Suya atlayarak geldim fakat size ben şimdi buradan nasıl çıkacağım o da var. Nasıl çıkacağım ben o da var. Şimdi ben bunu bir arkadaşlar sizlere ben göstermek istiyorum. Şuradan geldim arkadaşlar. Ama arkadaşlar bak geldiğim yer şurası. Ben çok merak ediyorum gerçekten geldiğim gibi arkadaşlar bak burada ama arkadaşlar evleri var. Ne bileyim bak her şeyi yapmışlar ya. Bak burada ev var arkadaşlar. Bak bakın bak. Bak burada yatak var. Abi niye ben buraya geldim ki bilmiyorum. Ama ağaç falan arkadaşlar ben de bulamıyorum. Şurası ne? Bak ne yapmışlar öyle. Çok güzel bir şey yapmışlar. Şuraya bir gireyim ben arkadaşlar. Bak bak buraya da bir yatak var. Şuradan yukarıya bir çıkayım ben arkadaşlar. Abi sebebi ne olabilir acaba? Oo, eşyaları da vardır kesin. Vay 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 güzel. Ben ne yapacağım ki? Ekmek varmış. Tamam. Kitap var. İşte bunlar bilmiyorum ne işe yarıyor. Arkadaşlar bunlar ne olabilir acaba ya? Burası... Aa, düşmeyeyim. Abi bu ne? Baksanıza arkadaşlar. Bakın çim falan her şey var. Ama burada ağaçların olmaması biraz şey bence. Bence yanlış yere ben <laughs> gelmişim ya. Bu ne biçim dünya abi? Ben nereye gelmişim? Ben onlarla mı yaşasam acaba? Bir bakayım, gideyim her şeyine bir bakacağım arkadaşlar, evlerine bakacağım. Şurayı ben bir kapatayım. Tamam ben şu evlere bir gidip bir bakayım. Ama burası neresi arkadaşlar? Ben gerçekten merak ediyorum. Bakın şurada evler de, Allah. Baya baya bir de evler var ya. Baksanıza şuralara. Vay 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 vay. Ama güzel, ben şu yatağını ben alsam mı? Bakayım alabiliyormuşum. Alabiliyormuşum ya. Yatağını da aldım ben. Allah. Abi sebebi ne olabilir ya bunun? Sebebi ne ki arkadaşlar bunun? Bakayım. Tamam ben. Allah. Tövbe tövbe ya. Abi niye ya? Ne bu ya? Tamam ben şuralara ben bir baktım değil mi? Baktım arkadaşlar ve şöyle bir gezinmek istiyorum. Bir bakayım. İki tane yatak varmış burada. Burada da ben şunu da bir alayım. Neyse bana şey lazım da arkadaşlar burada toplama gibi bir şansım var mı? Bir bakayım.
Şöyle gidiyoruz. Ama bunlar ne abi? Bunlar ne ya? Burası ne? Bu ne? Şöyle bir yukarıya çıkayım da bir şey mi bu? Aa, bu ne bu? Tamam, evmiş bu da. Oo, aga be. Nedir bunlar ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ne olduğunu bir söylerseniz gerçekten ben sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.